Günün 11. maçında tekrardan karşınızdayız sevgili izleyenler. Güralp TÜRKNET maçında beraberiz. Bir vuruş daha, o da olmadı. Defans karşılamayı başarıyor Güralp takımında. TürkNet'te bu arada çok etkili bir pozisyon olabilir ama hızlı hareketleniyor bu arada. Uzaklardan bir vuruş, kaleci muazzam çıkardı. İkinci pozisyon olması izin vermedi derken düdük çaldı, faul. Gerçekten gecenin sonlarına doğru vuruş geldi, top dışarıda, biz bunu derken net bir fırsat yakalayıp İşaret geldi şimdi, serbest vuruş kullanıyor doğrudan ceza sahasına doğru, top sekti. Elle oynama beklentisi var bu arada. Güralp takımında itirazlar var. Baktı kaleye, sert vurdu. Ama evet, VAR kararı, bakalım ne olacak. Oyun durduruldu sevgili izleyenler. Mertcan dikkatli, Mehmet geliyor. Mehmet vuruyor ve golü atıyor. Güralp 1-0 önde. Mert bastı topa. Ortada boşluk var bu arada, sol kanatta da. Türknet'te güzel çalımlar Mert'ten. Mert kaleye baktı. Mert vurdu. Hakan Özdemir. Tribünlerden desteği aldık sevgili izleyenler. Oyun devam ediyor. Bıraktı şimdi. Şut, top dışarıda. Orçun pasını verdi. Bıraktı sol kanada. Çevirdi ortaya. Şut şansı. Direkt gelişine. Sürekli dışarıya gitti. Yerden sert bir top. Şut şansı olabilir. Vuruş müthiş kurtardı Hakan. Ramazan en arkada ısrarla top istedi ama oraya taş kullanılmadı bir türlü. Şimdi ceza sahası olur. Ters kafa, gol! Bir türlü barışamadık sevgili izleyenler. Bu arada müthiş bir kurtarış sanıyorum ama istatistiğe bakarken şut, gol! Bu kez de TÜRKNET attı. Vuruş, gol! Tersten döndü. İkinci pozisyon. Reis vuruyor. Yine Ömer'de kaldı. Reis yükseltti topu. Kafa! Top az farkla dışarıda. Korner kullanılacak. Orta gelen Ake, kafa, gol! Vuruş geldi. Gol de geldi bu arada. Bir gol daha mı diye bakıyorum. Evet, gol. Vuruş geldi ve gol de geldi sevgili izleyenler. 5-2 oldu. Verdi pası. Çekten çevirdi için ters dokunuş. Bir gol daha. Defansın bugün gerçekten inanılmaz şekilde. Reis. Evet, iki tane 5 numara var. Şut, inanılmaz gol. Ömer. Samet var. Mithat. Şimdi Samet'e. Samet sağlı kontrolü bıraktı. Mithat gol. Mithat attı.
Gerçekten dakika bilgisi dediğim anda sahadaki oyuncular hakem artı reji. O bu arada eliyle uzun gönderdi Ömer. Ömer Silis bilir. Kale çıktı kalesinden. Kale boş, vuruş. Top az farkla dışarıya gitti. Şimdi sol kanada Mehmet kontrolünü sağladı. Mehmet. Mehmet sıyrılmak istedi Mehmet. Ama top dışarıda. Şimdi Ömer çekti topu. Ömer oradan deneyecek. Ömer vurdu. Son anda kalecinin müdahalesi var, korner.